Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde 21 Ocak'ta Türkiye'nin ilk yüz nakli ameliyatı yapılan Uğur Acar son olarak bir estetik operasyon geçirdi. Ve şimdi onu görenler şaşkına dönüyor. Uğur Acar da Antalya'dan canlı yayında karşımızda. Uğur Acar, geçmiş olsun. Yeni yüzünüze bir kez daha merhaba demek çok çok güzel. Gerçekten haberin içinde iki görüntünüzü kullandığımız zaman tanınamayacak kadar değişmiş durumdasınız. Ama siz neler hissediyorsunuz? Önemli soru.
Yüz naklinden sonra beni tanıyan kişiler bayağı bir uzun süre nakilli durduğum için estetik operasyondan sonra beni tanıyamayanlar olabiliyor. Hastane içerisinde bile doktorlarından bile, yani hastanedeki başka bölümlerdeki doktorlardan bile tanıyamayanlar olabiliyor.
Peki bu ameliyatla ilgili herhangi bir zorluk yaşandı mı? Çünkü hassas bir durum sonuç itibariyle çok önemli bir ameliyatın üstüne estetik ameliyat da yapıldı. Herhangi bir sıkıntı yaşandı mı veya şu anda senin bir sıkıntın var mı?
Şu anda benim bir sıkıntım yok. Her şey yolunda. Süreçlerimizi yavaş yavaş atlatıyoruz ve iyi bir süreçten geçtim. Bu saatten sonra da artık normal hayatımıza döneceğiz.
Yani
Bir yılı doldurduktan sonra.
özellikle dikkat etmen gereken herhangi bir şey kalmadı anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet, ilk zamanlarda çok hassas dönemlerden geçmiştik. Şu anda normal hayatıma döndüm diyebilirim.
Normal hayatıma döndüm derken özel hayatımla ilgili de çok fazla haberler de yapıldı. O noktada nasıl bir gelişme var yeni ameliyattan sonra onu da merak ederiz.
O noktada ailem çok beğeniyor. Yeni görüntüme. Herkes çok beğeniyor. Bu konuda tam net diye açıklama yapamayacağım. Çünkü şu anda çok heyecanlıyım.
Bir yandan da aslında tüm Türkiye senin o özel hayatındaki gelişmeleri de merak ediyor diyorum. Yani sen şu anda heyecanlısın, söylemek istemiyorsun ama biz de seni söylemen için biraz daha zorlayalım diyorum.
Özel hayatımda, kendine ait özel hayatımda eski arkadaşlarımla devamlı konuşuyorum. Kendilerini devamlı beni izliyorlar. Her gün değiştiğini de benim için daha güzel bir hayatın beklediğini söylüyorlar. Bu arada da yeni hayatımda da çok memnunum. Her şey yolunda. Çok iyi bir hayata kavuştum. İle daha önceki hayatımda kendine göre daha güzeldi. Yüzün değiştikten sonra daha da güzel bir hayata yeniden doğmuşum diyebilirim.
Peki en çok merak edilenlerden biri bu son geçirdiğin operasyon gerçekten sonuncu muydu? Bundan sonra yapılacak başka bir operasyon var mı veya nihai görüntün artık böyle mi kalacak senin?
Artık son Akdeniz Üniversitesi'nde yapılacak olan operasyon son. Ama ilerleyen zamanlarda kendin özel ameliyat olursan o Belli olacak yani. Kendine kaldı artık. Hocamızın bundan sonra yapacağı bir operasyon kalmadı.
Evet, biz aslında senin operasyonla birlikte bütün Türkiye olarak çok yakından da takip ettik. Sakalını ilk kestiğin andaki hislerin bile bizim için önemliydi. Onu da sağ ol, o zaman da paylaşmıştın. Bugün de yine paylaşıyorsun. Sanırım şu an itibariyle yüzünde kullanamadığın tek özellik mimikler. Mimiklerin de oluşabilecek mi daha fazla, yoksa bu noktada mı kalacak?
Mimiklerini şu anda kullanabiliyorum ama normal birisinin, bir insanınki gibi kullanabilmem için belli bir süreç lazım. Bu süreçte 1-2 yılı bulabilir doktorlarımdan aldığım bilgi. Bu ilerleme konusunda 1-2 yıl sonra normal bir insan gibi konuşabilirim ve mimiklerini de daha iyi kullanabilirim normal bir insan gibi.